Herkese selamlar, Hu Tao rehber videomuza hoş geldiniz. Şu anda hasarım biraz az, mızrağı düşüremedim. Ve mevcut olan White Tesla'da doğru düzgün level basamadım, malzeme yetmedi. Ondan ötürü hasar videosu 1-2 gün sonra gelecek ve bu maksimum hasar videosu olacak. 90 seviye bir mızrak ile yapacağım bilginize. Hani Hu Tao'nun DPS'ini kesinlikle küçümsemeyin. Arkadaşım Deathmatch ile beraber kendisi Hu Tao'yu kastı. Tek charged atayla beraber elemental reaksiyon yapmadan rahatlıkla 45.000 vurabiliyor. En az. O zaman biz devam edelim. Şimdi yeteneklerinden hemen şöylece kısaca bir bahsedeyim. Biliyorsunuz ki E yeteneği karakterin canından feda ediyor. %30'u kadar feda ediyor kendi mevcut canından. Ve can feda ettikten sonra maksimum canına oranla bir atak değeri kazanıyor. Bu atak değeri E yeteneği aktif olduğu sürece devam ediyor. Tüm düz vuruşlarını, charged atağını, plunge atağını, pyro hasarını dönüştürüyor. Aynı zamanda charged atakla rakibe vurursanız rakibin üzerine bir bomba yerleştiriyorsunuz. Ve üstelik direnciniz artıyor. Sekteye uğrama direnci. Yani size daha çok zor bir şekilde stun atabiliyorlar. Hemen gösterelim. Benim canım şu anda birazcık az. Ancak bir sıkıntı yaratmaz. Ha, bu mu geldi?
この件はわかるかい？
Bu yaratabilir. Ancak ben E yeteneğini şöyle bir göstereyim. Bakın. Atak değerim 726. E basıyorum. Atak değerim 2016. Bu farklı mızraklarda daha da yüksek bir değere ulaşıyor. Şu an hasarım oldukça düşük. Bunun sebebi dediğim gibi mızrağım daha 50. seviyede. Ve White Tassel. White Tassel da gayet güçlü bir mızrak Hu Tao için. Özellikle oyunu free to play olarak oynuyorsanız ve silah banner'ından açamıyorsanız çok kullanışlı bir mızrak haline geliyor. Gerçekten kullanışlı. Ama dediğim gibi Staff of Homa olsun, Lithic Spear olsun, Deathmatch olsun, bu tarz mızraklar takarsanız daha da yüksek hasarlara erişebilirsiniz. Şimdi Chongyun'un E yeteneğini, daha doğrusu Efsunlama yeteneğini Chongyun'un E'si ile beraber göstereyim. Normalde Chongyun alanı içerisinde hangi karakterle silahınızı efsunlarsanız efsunlayın, normalde Cryo vurmaya devam ediyor. Ancak Hu Tao'da öyle bir olay yok. E'si sürekli olarak Pyro olarak efsunlamayı devam ediyor, Chongyun alanı içerisinde olsanız bile. O zaman ultisine geçelim. Ekran kapanır kapanmaz ultiye basacağım çünkü canım az. Ultisindeki olay şu. Etrafınızdaki rakiplere alan saldırısı olacak şekilde aynı Childe gibi Pyro hasarı veriyorsunuz. Canınız düşükse ekstradan hasar veriyorsunuz. Aynı şekilde vurmuş olduğunuz rakip sayısına kadar da iyileşme sağlıyorsunuz. Maksimum 5 kişiye kadar etkili oluyor bu. Ve canınız azken ulti basarsanız, yani %50'nin altındayken ulti basarsanız daha çok can yeniliyor. Kişi başına.
Ultisi gerçekten çok işlevsel. Canınızı sıfırdan çok yüksek değerlere ulaştırabiliyorsunuz. Peki neden az canda oynuyorum ben? Ondan da bahsedeyim. Sanguine Roach olayında şöyle bir olay var. Hu Tao'nun canı %50'nin altındayken %33 Pyro Damage bonus kazanıyor. Bu karakter için çok büyük bir avantaj sağlamakta. Ulti basalım. Yetişemedim. <laughs> Yetişemedim neyse. Şöyle yapalım. Hu Tao'ya devam etmeden önce Xingqiu'ya geçelim.
雨描きがた し歌よ錦とな。おとなしく捕まれ。牽引全票。
安全距離確認。
Charged atak yapmak Hu Tao'da çok önemli çiçek patlattığınız için. Bu nedenden ötürü mümkün olduğunca Charged atak oynayın. Şimdi ultiyi gösterelim. Hu Tao'da şöyle bir avantaj daha var, güzel bir pasif daha var. O pasif yeteneği de şu. Hu Tao alan değiştirdiği zaman, yani alandan geri çekildiği zaman öteki tüm takım arkadaşlarına 8 saniyeliğine %12 kritik şans sağlıyor. Bu sayede biliyorsunuz ki Hu Tao'nun da E yeteneğinin bekleme süresi 16 saniye ve 10 saniye boyunca Pyro olarak efsunlayabiliyor. 6 saniye içerisinde support DPS'lerinizle kritik vuruşlar yaparak ekstradan hasar vermenizi sağlıyor bu özellik aslında. Şimdi şu şekilde birazcık hem can yenilemiş oluruz.
我 が 命を聞き たまえ。
安全距離確認。
Şöyle rakipleri bir araya toplayalım. Bakın ulti basıyorum. Gayet güzel bir can yenilemesi sağladı. Aynı zamanda güzelce bir hasar verdim. Gayet işlevsel bir main DPS ve bana kalırsa çok da eğlenceli. Çok sevdim. Bakın tekrardan dalıyorum. Enerji yenilemesinde çok sıkıntı yaşamıyor. Çok rahat bir şekilde enerjisini fullleyebiliyor. Bakın tekrardan fullendi. Canım %50'den az. Tekrardan ulti basarak hem ekstradan hasar verdim, hem de çok güzel bir şekilde iyileştim. Hu Tao'da şöyle bir özellik daha var. Hu Tao herhangi bir yemeği perfect yaptığı zaman %18 ihtimalle o yemeğin suspicious halini, yani biraz daha düşük seviyeli halini ekstradan size verebiliyor. Şöyle bir taktik vereyim size. Normalde hiçbir stamina yemeğini, yani enerji sağlayan yemeği iki defa yapamıyorsunuz. Hiçbir karakterin bileşimi yok bunda. Ancak Hu Tao ile beraber bu enerji veren yemekleri de iki defa üretebiliyorsunuz. Bu özelliği sayesinde size küçük bir taktik olsun. Tabi sadece bu stamina yemekleriyle sınırlı da değil. Diriltme yemeklerinde de çok işlevsel. Hemen şurada gösterelim. 15 adet yapacağım. Bakın 15 adet kendisi normal perfect yemek yaptı. Bir de 3 adet suspicious yaptı. Yine diriltme işlevini görmekte. Diriltmenizi sağlayan yemeklerde ve ayrıca stamina sağlayan yemeklerde Hu Tao'nun bu pasifi çok kullanışlı. Peki Hu Tao'da yetenekler hangi sıra ile beraber fullenmeli?
Elbette öncelikli olarak normal atağa önem vermelisiniz. Bunu mutlaka 10. seviyeye öncelikli olarak çıkarmalısınız. Bunun dışında elbette her bir yeteneğinizi öncelikli olarak 6. seviyeye çıkarın. Peki neden normal atak? Şöyle bir durum var. Karakterimiz main DPS olduğu için sürekli savaş alanında duruyor ve normal atağı, charged atağı sık bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunu geliştirmemizle beraber tüm hasarı artmakta zaten. E yeteneğimizin olayı zaten bize ekstradan hasar sağlamak, atak bonusu sağlamak ve normal atağımızı güçlendirmek. Bu nedenden ötürü normal atağımız güçlü olmadığı sürece E'nin güçlü olmasının hiçbir anlamı yok. Ulti de zaten sık bir şekilde kullanabiliyoruz ve iyileştirmeye o kadar da fazla önem vermiyoruz. Bu nedenden ötürü rahatlıkla son olarak geliştirebileceğiniz bir yetenek. Eserlere gelelim. Eserlerde nelerimiz var? Biliyorsunuz ki Hu Tao'ya hazırlık videosunda tüm eserleri ve mızrakları önerdim. Oradan seri bir şekilde bakabilirsiniz. Bölümleri, daha doğrusu bölüme ayırdım zaten videoyu. Bu bölümlerde silahlar şurada, eserler şurada diye gösterdim. Ancak burada da yine bir göstereyim kısaca. Crimson Witch of Flames, özellikle takımınızda Chongyun, Xingqiu, Sucrose gibi, Xiangling gibi karakterler kullandığınız zaman, elemental reaksiyonu oynadığınız zaman çok kullanışlı bir set. İki parçasıyla Pyro Damage bonus kazanıyorum. 4 parçasıyla beraber Pyro temelli tüm elemental reaksiyonlarımın hasarı artıyor. Üstüne E yeteneğimi kullandığımda ekstradan bir Pyro Damage bonus daha kazanıyorum. İşlevsel. Lava Walker. Özellikle takımınızda Pyro karakterlerinin sıklıkla bulundurmanız gerektiği bir takım kurulumu oluşturmanız gerekiyor bunda. Bennett, Xiangling gibi karakterler buna örnek. Hu Tao'nun bulunduğu takımların şifacı kullanmamaya özen gösterin. Biliyorsunuz ki Hu Tao'nun canı %50'den az kalmalı. Bu sayede ekstradan Pyro Damage bonusunu kazanabilmeli. Lava Walker'la da iki parçasını takmış olduğunuz zaman Pyro'dan gelen hasarı %40 azaltıyorsunuz. Ancak 4 parçasını taktığınız zaman Pyro'dan etkilenmiş olan rakiplere karşı hasarınız %35 artıyor. Red Rising Bolide normal ve charged atağınızı 4 parçasını takmış olduğunuz zaman da tabi %40 arttırıyor kalkana sahip olduğunuz sürece. Özellikle Zhongli, Noelle gibi karakterlerle beraber kullanıldığı zaman Geo Party bonusuyla beraber de oldukça güçlü. Ve son set önerimiz ise Gladiator's Final. Normal atağı oynayan bir eser build'i bu. E yeteneğinizle beraber mızrağınızı ateşle efsunlasanız bile onun hasarını da doğrudan %35 arttırmakta. Bir de şunu değineyim. Eğer ki seviyeniz düşükse, Hu Tao'ya bu eserleri daha doğru düzgün düşüremiyorsanız Martial Artist setini de 4 parça olarak takabilirsiniz. Başlangıç için güzel bir eser seti. Eserlerde özellikle ikinci nitelikte, çiçekte diyorum, kritik şans ve kritik damage'e çok önem verdim. Crimson Witch of Flames taktığım için Elemental Mastery'e de önem verdim. Çünkü sık bir şekilde reaksiyonları gerçekleştireceğim. Şunu da belirteyim. Xingqiu'nun ultisiyle beraber Hu Tao'nun E'sini kullandığınız zaman elemental reaksiyonu gerçekleştirecek olan Hu Tao olduğu için Crimson Witch of Flames seti burada çok büyük bir işlevselliğe sahip oluyor. Elemental Mastery'de çok büyük bir işe yaramış oluyor. Hasarınızı da çok güzel artırıyor demiş olayım. Charged Attack kullanırken önce bir vuruş yapmış olduğu için sık bir şekilde Xingqiu'nun ultisini de çalıştırabiliyorsunuz. Sürekli olarak yağmur kılıcı düşürebiliyorsunuz yani.
Tüyde de yine kritik damage ve kritik şans önemli. Tabii ki yüzdelik olarak can düşürebiliyorsanız bu da çok büyük bir şekilde işinize yarayacaktır. Saate geldiğimiz zaman yüzdelik olarak can takmamız çok daha fazla önemli. Base atağımız düşük olduğu için yüzdelik olarak atak taktığınız zaman bu yüzdelik olarak atak base atağınıza etki edecekti. Size kazandıracağı zerre bir şey olmayacaktır, haberiniz olsun. Bu nedenden ötürü yüzdelik olarak can burada çok daha fazla önemli. E yeteneğinizle beraber kazanacağınız atak o normal yüzdelik olarak atak takmış olduğunuz kum saatinden 5-6 kat daha fazla atak verecek size. Bu en az dediğim değer, haberiniz olsun. Kum saatinde elbette Pyro Damage bonus çok fazla önemli. Zaten sık bir şekilde Pyro Damage hasarı veriyoruz. Ve Touch'ta ben şu anda kritik şans kullanıyorum. Ancak White Tassel'ı 90 level yapsaydım ben buradan kritik damage'e dönecektim. Şu an kritik damage'im düşük olduğu halde 10 binlerde 20 binlerde hasar verebiliyorum charged atağımla. Bir de reaksiyon yapmadan. Bir de reaksiyon yapsaydım, üstüne bunu takmış olsaydım artık siz düşünün. Yani şu anki benim niteliklerimde kritik şansım çok yüksek. Bunu birazcık düşürüp damage'e vermem gerekiyor.
イ ルチャールの お兄さんが病気になった。イル チ ャールのおね。
Ancak bunun için de birazcık White Tassel'ın seviyesini arttırmam gerekiyor. Takım yıldızından çok seri bir şekilde değineceğim. Birinci takım yıldızı seviyemiz E yeteneği açıkken yapmış olduğu charged ataklar artık enerji yani stamina harcamıyor. İkinci takım yıldızı özelliğiyle beraber Hu Tao'nun maksimum canının %10'u ekstradan bu yeteneğe ek hasar olarak ekleniyor. Ve ayrıca ultinizde rakiplere Blood Blossom etkisi uyguluyor. Yani patlama etkisi oluşturuyor. Biliyorsunuz ki yeteneğinizle charged atak yaptığınızda Blood Blossom oluşturuyordunuz. Üçüncü takım yıldızı özelliğimiz E yeteneğinin seviyesini 3 seviye arttırıyor. Dördüncü takım yıldızı özelliğiyle beraber eğer ki Hu Tao'nun Blood Blossom uygulamış olduğu bir rakibi Hu Tao ile beraber katlederseniz takım arkadaşlarınıza 15 saniye boyunca %12 kritik şans kazandırıyorsunuz. Öteki pasifle de birleştirdiğiniz zaman toplamda %24 kritik şans kazandırmış oluyorsunuz. Beşinci takım yıldızı özelliği ultinizin seviyesini 3 artırıyor ve son takım yıldızı özelliğinde şöyle bir durum var. Ölümcül bir hasar alırsanız veya canınız %25'in altına düşerse almış olduğunuz hasara karşı direnç sağlıyorsunuz. Ölmüyorsunuz yani. Ekstradan 10 saniye boyunca tüm elemental hasarlara karşı ve fiziksel hasara karşı %200 direnç kazanıyorsunuz. Kritik şansınız %100 artıyor. Aynı zamanda sekteye uğrama direnciniz oldukça büyük bir miktarda artıyor. Bu olay Hu Tao'da canınız bir canı düştüğünde otomatik olarak tetiklenebiliyor ve dakikada bir olacak şekilde bekleme süresi de mevcut. Özellikle ikinci takım yıldızı özelliği Hu Tao'ya çok büyük bir hasar bonus sağlamakta, bilginizde. En önemlisi o. Buradan anlatmadığım bir olay. Mızraklara değinelim seri bir şekilde. Sıralamayı ben yapmıştım. Sıralamayı tekrardan hatırlayalım. Staff of Homa, Deathmatch, Lithic Spear, ancak Lithic Spear'da rank olması gerekiyor.
Vortex, Primordial Jade. Şu zamana kadar saymış olduğum mızraklarda Staff of Homa hariç bu 4 mızraktaki hasar farkı birbirlerine oldukça yakın. Bu nedenden ötürü bu 4 mızrağı rahatlıkla takabilirsiniz. Şimdi sıradakilere geçelim. White Tassel, Skyward Spine, Black Cliff. En son tercih olarak da Dragon's Bane. Bu mızrakları da takarak da güzel bir hasar bonusu elde edebilirsiniz. Hu Tao'da özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ultinizi kullanmadan önce E yeteneğinizi kullanmış olduğunuzdan emin olun.
我が命を聞 きたまえ。
Bu sayede çok daha güzel bir hasar çıkarabilirsiniz. Bilginizle. Şu anda bile hasarım oldukça güzel. 50 level bir mızrağa göre. Ancak dediğim gibi bunu ben 90 yapsaydım benim hasarım çok rahat bir şekilde 30 bini görecekti. Hatta Melt'i tetiklediğimde zaten rahat bir şekilde 20 bin 30 bini görebiliyorum.
我 が命を聞きたまえ。
Şimdi Hu Tao'nun ultisi var. Şu rakipleri bir indirelim. Ama bunların da kalkanı varmış şansıma.
雨描きがたし。
Bunların kalkanı seri bir şekilde indireyim.
左 右ル
超拡散形態。
おとなしく捕まれ。救急如律。
Bunların kalkanını da indirdik. Hu Tao'ya geçtim. E bastım. Ulti bastım. Güzel bir şekilde can yeniledim. Hemen şuradan Fragal Res'ini de kullanalım. Mora'ya ihtiyacım var çünkü. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Hu Tao rehber videosu şimdilik bu kadardı. İlerleyen zamanlarda birkaç gün içerisinde Hu Tao'daki maksimum hasar potansiyelini size göstereceğim. Dediğim gibi şu an mızrağımın seviyesi düşük. Ancak yüksek olmasıyla beraber yüksek bir hasar potansiyeli size gösterebileceğim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.